T ile başlar.
Terazi. Terazi.
Deneyelim.
Terlik. Terlik.
Yardım eder mi bize?
Termal. Termal.
Deneyelim.
Temzil. Temzil.
Temzil.
Evet.
Bir deneme hakkımız var Servinaz.
Temsil Temsil.
Temsil olabilir mi efendim? <laughs> Neden olmasın? <laughs> Hayır, bu kadar yaklaşıp yanlış bir kelime söylemen çok tatsız oldu.
Zor olanı.
Sanırım ödeştik.
Evet.
<laughs> Biraz ödeşildi gibi oldu gerçekten.
<laughs> Biraz.